Bir yıl daha geride bırakıyoruz. 2025 yılına veda etmemiz artık yaklaşık 54 saat kaldı. Borsa yatırımcısı için bu yıl acaba nasıl geçti? Ekonomist Muhammet Bayram İstanbul stüdyomuzda bizimle birlikte. Sayın Bayram, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Büşra Hanım, yayınlar dilerim.
Çok teşekkürler. 2025 yılı borsa yatırımcısı için bir imtihan mıydı yoksa altın yıl mıydı? Nasıl geçti? Siz tabloda aktarın bizlere lütfen.
Tam bir imtihandı ve borsa yatırımcısı yüzünü güldürmedi borsa bu sene. Çünkü %25 kazandıran bir borsa endeksi var. Ama baktığınızda altın S1 sertifikası %240'larda kazandırdı. Yine aynı şekilde gümüş %174 kazandırdı. Altının külçe bazında %150'ler civarında kazandırdı. Bugün içerisinde bir ciddi bir düşüş var ama hani genel olarak baktığımızda borsa tüm enstrümanlara göre en az kazandıran oldu diyebiliriz. Ama borsanın içerisinde kendisi de ayrılıyor Büşra Hanım burada. Yani biz borsada tabii Borsa İstanbul'un sınıflandırması ama BIST 30, BIST 50, BIST 100, yine aynı şekilde BIST Sınai Endeks, Mali Endeks olan var, hizmet var. Şimdi bunlar da BIST 30'da genel olarak bankalar ve holdingler. Banka ve holding. Şimdi bankalarda biz defter değerine baktığımızda çok yüksek ama borsa değerine baktığımızda çok düşük. Yani şöyle düşünebilirsiniz, yüzlerce şubesi olan banka bu kadar para eder mi? Çünkü borsa endeks düşük. Yabancılar da ilk geldiğinde BIST 30'daki hisselere yönelecek. Yani bankalara ve holdinglere. Ki işlem hacmi olarak da baktığımızda yabancının en fazla günlük giriş çıkış yaptığı yerler buralar. Çünkü buradaki özellikle bankaların ve holdinglerin mali tablolarına güven duyuluyor. Yani banka karı gerçekten yüksek. Yani son bu senenin ilk 9 ayında 485 milyar lira kar etti. Yani hiçbir sektör bu kadar para kazanmadı. Çünkü faizler yüksekti. Biliyorsunuz bankalar havadan bile şu anda komisyon ücreti alıyor. O yüzden yabancılar geldiğinde en fazla temettü veren banka ve holding. Peki banka ve holdingde bu tabiri caizse hani tahta yapmak denen yani burada fiyatlar genel seviyesini manipüle eden yaklaşımlar. Bu ne? Şimdi sosyal medyada bazı gruplarda işte X platformunda ve diğer yerlerde bir gruplar oluşturuluyor. WhatsApp grupları oluşturuluyor ki SPK bununla alakalı çok ciddi denetimler yaptı ve insider, yani burada içeriden öğrenilen bilgi, içeriden öğrenilen bilgi. Şimdi iddialarla beraber ne oluyor? Buradaki şirketler içeride, yani bir yeni bir karar alma arefesinde daha önceden bir eğer hisse aldıysa, yatırımcıları tamamen buraya yönlendirdiyse ne oluyor? Yüksekten alınıyor. Şimdi borsada bir kaldıraç gibi düşünün. Kaldıraç çizebilir miyim acaba? <laughs> Evet. Şimdi bir taraf kalkarken bir taraf düşecek. Şimdi buradaki yani malı olan şu anda yani hissesi olan kişi hissesi Olan kişi malını satmak için işlem açıyor. İşlem. Sat işlemi ya da al işlemi. Şimdi karşı tarafta birisi eğer bunu almazsa bu hisseyi satamıyor. Şimdi öyle bir duruma geliyor ki bunun örneklerini gördük. Hatta bazı şirketler Türkiye'de dediler ki firma sahibi şunu diyor. Benim şirketim bu kadar etmez diyor. Neden? İşte dışarıdan bu tahtacı olarak ibaresini koyduğumuz ya da piyasaya manipüle edenler, işte insider bilgi olarak içeriden bilgi alanlar devamlı bu tahtayı yükseltiyor. Hissenin değerini yükseltiyor. Halbuki şirketin önemli bir şey açıklamadıysa kapta, yüksek bir karlılığı yoksa, önemli bir yatırım yoksa bu hissenin bu kadar çıkmasının bir nedeni olmaz. Yatırımcı burada bir sinyal yakmalı. Evet, spekülasyon, manipülasyon suç, spekülasyon suç değil.
Yani o zaman yatırımcı çok bilinçli olmalı ve tek tek takip etmeli o açıklamaları.
Evet ama bizim yatırımcımız en son altında olduğu gibi bir şey yükseldiği zaman sonsuza kadar yükselecek. Acaba ben bu treni kaçırıyor muyum diye bir de berberinden, bakkalından bir tüyo almaya görsün. Bunları da aldığı zaman fiyat seviyesi ne olursa olsun alıyor. Şimdi hissesi olan kişi mal aşağıdan topladı, bunlar çıktı, bir şekilde satacak. Öyle haberler bakıyorsunuz ki işte YouTube'da, sosyal medyada mesleği ekonomi olmayan, borsa hiç anlamayan kişiler sadece 300 TL, 500 TL, bakın 1000 lira bile değil. Bu hisseleri övüyor maalesef. İşte içeriden aldığım bir bilgi var. Bu hisse kağıdı 100 liradan işte 1000 liraya gidecek.
Yani bambaşka manipülasyon için bambaşka bir sektör daha oluşmuş.
Tabii sosyal medya üzerinden bunlar da körükleniyor. Yani hisse birden 100 liradan 1000 liraya gidecek diyor. Şimdi bu kazanç ne altında var ne faizde var. İşte böyle olduğunda yani bu da çok küçük paralarla yapılıyor.
Olan küçük yatırımcıya mı oluyor?
Kesinlikle. Şimdi yatırımcı ne yapmalı? Yatırımcı tabii yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte daha çok az önce söylediğimiz banka ve holding yüksek kar marjı değil. Ben eğer hiç kar etmese bile bu şirket ya da yükselmese bile şirketin değeri sene sonu kar payı da temettü dağıtıyor mu? Yani ben çocuğuma aynı bireysel emekli sisteminde olduğu gibi ben bu banka hissesini aldığımda her sene bir getirisi olacak mı?
Yani böyle sık sık al-sat yapacakları bir şey değil, koyup unutacakları bir paradan söz ediyoruz.
Evet. Ama bunun yanında tabii diğer sektörlerimiz de var. Şimdi özellikle savunma sanayi sektörü, yine banka, şu anda savunma sanayi çok önde ve dünyada yapay zeka çılgınlığı, yani bizdeki ismi bilişim. Şimdi bizim de bilişim firmalarımız var, teknoloji firmalarımız var Büşra Hanım. Ama çok daha öncelerinde maalesef bir masa bir kasa olarak ifade edilen bir tabir vardır. Yani aslında şirket var ama kağıt üzerinde var. Bu gibi şirketler halka arz oldu bilişim adı altında ve şu anda o şirketler çok fazla varlık gösteremiyor. Ama gerçekten Türkiye'de savunma sanayine iş yapan robotik Robotik olarak işlem yapan birçok firma var. Bu firmaların işte kaldıraçları daha fazla. Yani kaldıraç derken evet, bunlar kazandıran sektör.
Yani bunlar kazandıran sektörler mi diyelim?
Bunlar birden fazla kazandıran sektörlerde bu arada. Çünkü mesela yurt dışında biliyorsunuz Nvidia var. Nvidia şu anda domine etmiş halde bütün piyasayı. Hem Amerika'yı hem Çin piyasasını. Şimdi Nvidia herhangi bir anlaşma yapıyor. Mesela Google Cloud'la bir anlaşma yapıyor. Birden hissenin değeri artıyor. Çünkü çok büyük çapta iş yapıyorlar. Bizdekiler Nvidia kadar olmasa da çok iyi iş yapan, yapay zeka ve bilişim sektörü, robotikte çok güzel işler yapanlar var. Bunların değerleri birden artabilir. Tabii yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Şimdi yatırımcı önce şunaya bakacak. Yatırımcı bir ev aldığı zaman ya da ev kiraladığı zaman ne yaparsınız? Evin sahibi kim diye bakarsınız. Ya bu şirketin sahibi kim diye bakmalı. Daha önce neler yapmış? Yani sicili temiz mi? Ailesinin temiz mi? Ne işler yapmış? Başarısı var mı? Üniversiteden hangi okuldan mezun olmuş? Gibi şeylere bakmalı. Daha sonra geçtiğimiz 5 yılda karlılığı ne düzeyde olmuş? Ne kadar bir çarpanı var? Yani burada ne kadar kar elde etmiş? O karla ne kadar üstüne koyarak ne kadar daha fazla arttırmış?
Yani eşim dostum tavsiye etti diye değil, kendi araştırmamla bundan emin olmam gerekiyor. İçime sinmesi gerekiyor.
Çok basit. Yani sosyal medyada gördüğümüz işte borsacı amca, borsacı dede, borsacı teyze. Hani böyle tabirler var ki onlar da işte herhangi bir teknik bilgi olmaksızın sosyal medyada işte şu kadar para kazandım diye. Bilmiyoruz ki onların başka birilerinden hisse tavsiyesi için para aldığını. Belki de para aldı. Sosyal medya fenomeni oldu. Sadece reklam için orada 1000 lira 1500 lira kazanmak için milyonlarca liranın zarar etmesini sağlıyor vatandaşın. O yüzden burada şirket gerçek mi? Kar elde ediyor mu? Şirketin yatırım planlaması ne? Yani önümüzdeki 3 sene 5 senede ne yatıracak ve şirketi ne kadar büyütecek? Bu hissenin işte 10 liradan açıldı, işte tavan yaptı ilk gün, birinci gün. İkinci gün tekrar tavan yaptı. Şimdi 10. güne kadar böyle tavan yapan hisseler oldu. Buradaki artışlar talebin çok fazla olmasından kaynaklı. 10 lira 10. günde tavanda 40 TL olabiliyor. Şimdi böyle olan hisseler de var. Şimdi bu şekilde bir artış varsa yatırımcı bir duraksamalı, bir beklemeli. Tavan tavan ne kadar gidecek? 10. günde tavan bozuldu mu? Şimdi tavan bozuldu 10. günde. Peki 40 lira nereye gelecek? 40 lira gelene kadar bu şirketin sahipleri ve tırnak içerisinde bunu manipüle edenler zaten parasını kazandı. Şimdi 40 liradan birden bu hisse 8 liraya düşebilir mi? Çok örneğini gördük. Yani açılış fiyatının daha aşağısına inenler gördük. Peki burada ne kadar bekleyecek? Şimdi oldu 15 gün sonra 40 liraya geldi. Sonra birden 8 liraya düştü. Burada 2 yıl Beklemeyi göze alıyorsa bir yatırımcı böyle hisselere rağbet göstersin.
Sabır çok önemli.
Sabır çok önemli. Burada bu fiyat artışı ilayana devam etmeyecek. Yabancı yatırımcı ilgisi çok önemli. Ama burada eğer ki düşerse bu düştüğü yerden toparlanacağını bilmeli ve sabretmeli.
Peki.
İşte sabredemediğimiz için 10 liramız 8 lira olarak gidiyor ve aradaki 2 liramız maalesef piyasaya manipüle edenlerin cebinde kalıyor.
Çok kısacık süremiz olduğu için 2026 beklentileriniz.
Bu sene yatırımcıyı üzdü borsa. Yani borsanın olması gereken seviye 15 binler seviyesi. Borsa çok ciddi bir şekilde iskontolu, yani ucuz. Yani yatırımcı buradan aldığında en az %50 oranda kar edebileceğini düşünüyorum. Çünkü borsanın olması gereken seviye 15 bin.
Peki, çok teşekkür ederim Sayın Bayram değerli katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim.